İzmir'in gündemi grevler ve işçilerin maaşlarını alamadıkları için yaptıkları eylemler. İşte bugün Konak Belediyesi işçileri greve başladı. 1500 işçi greve başladı. İşte Büyükşehir'de 3 şirketle ilgili işte grev kararı asıldı. İzelman, Ege Şehir Planlama ve İzenerji'de. Onun dışında Karşıyaka Belediyesi'nde işçiler paralarını alamadıkları için eylem yaptılar. Yani İzmir kaynıyor. Biz bunu daha önce de videolarımızda işlemiştik. İzmir'de maalesef deniz bitti. Bundan önceki belediye başkanları yani öyle bir saltanat sürmüşler ki hem istedikleri gibi belediye bütçesini har vurup harman savurmuşlar hem de eş, dost, akraba, siyasi yakınlık nedeniyle belediye kadrolarını doldurmuşlar. Bugün İzmir'in basit küçük bir belediyesinde bile öyle bir kadro sayısı var ki koskoca holdinglerde bile o kadar kişi çalışmıyor. Bununla birlikte verimsizlik, bankamatik çalışanlar bir sürü şeyi de beraberinde getiriyor bu kadar çalışan. Ağası olan çalışmadan veya belediyeye gitmeden maaş alabiliyor. İnanılmaz bir verimsizlik ortamı yaşanıyor belediyelerde. Durum böyle olunca tabii ki zaten belediyelerin bütçeleri ekonomik kriz nedeniyle büyük darbe yemiş durumda. Belediyeler maaşları ödeyemeyecek durumdayken bunun üzerine işçilerin talepleri geliyor. Tabii işçiler de emek veriyor. Yani gerçekten çalışanlara ve gerçekten emeğini harcayanlara tabii ki saygımız var. Onlar da insanca yaşamak istiyorlar. Belediyelerin de sıfırı tükettiği göz önüne alındığında iki taraf çarpışıyor ve grevler başlıyor. Anlaşılan bu ki biz bu dönemi hep grevler, eylemlerle geçireceğiz. Çünkü İzmir'deki belediyelerde deniz bitti, para bitti. Onun karşısında ihtiyaç fazlası binlerce çalışan var birçok belediyede. Bu nereye kadar gidecek bilmiyorum. Yani bu konuda en dürüst ve samimi davrananlardan biri de Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay. Tugay bir önceki dönem Aziz Kocaoğlu döneminde 26 bin personelle devredilen belediyenin geçtiğimiz dönem 38 bin sınırına geldiğini belirtiyor belediyenin ve ben diyor açık söyleyeyim bu sayıyı azaltmaya çalışacağım ki zaten bir kısmını azalttım diyor. Bunu en azından dobra dobra söylüyor. Yani bazı belediye başkanları gibi popülist yaklaşımlarda bulunmak yerine bunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Belediye başkanları da ihtiyaç fazlası personel konusunu çözmesi gerekiyor. Eğer oraya gerçekten İzmirli'nin çıkarını korumak için gelmişlerse bunu yapmaları gerekiyor. Tabii ki emeğiyle geçinen ve emeğini harcayıp gerçekten belediyesine, İzmir'e faydası olan insanlar tabii ki işlerine devam etmeliler. Tabii ki daha iyi maaşlar almalılar. Ama belediyelerde çalışmayanlar da artık barındırılmamalı. Bunu İzmirlilere sorduğumuzda İzmirlilerin de aynı şeyi söyleyeceğine eminim.